Herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün yanımızda Alen Moral var. Alen Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ olun. Size bugün birkaç sorumuz olacak. OroDream markasını yakından takip etmekteyiz. Balkanlarda ve ülkemizde evlilik sezonu açıldı. Balkanlar ve yurt içi için OroDream hedefleri neler var?
Her yıl olduğu gibi gene en kaliteli, en güzel ürünleri en güzel fiyata müşterilerimize sunmak için yeni tasarımlarımızla, koleksiyonlarımızla çalışmaya son sürat devam ediyoruz.
Geçtiğimiz ay düzenlenen İstanbul Mücevher Fuarı istenilen beklentileri karşılamakta zorlandı. Siz nasıl geçirdiniz bu fuar dönemini?
Maalesef istediğimiz gibi olmadı. Yurt dışındaki misafirlerimizin Paskalya Bayramı'na gelmesinin de sebebiyle gelmeyen müşterilerimiz de oldu. Dolayısıyla tam istediğimiz gibi olmadı. İnşallah önümüzdeki sene tarih düzeltilir diye düşünüyoruz.
OroDream 2025'te yeni koleksiyonlara neler ekledi? Yaz trend modellerinde neler var?
Yaz için hafif ve şık ve modern ürünler tasarladık. Hem altında hem pırlantada. Bakalım inşallah güzel işler yapacağız.
Ons farkı ve altının yükselişi altın satışlarını geçtiğimiz yıl %50 azalttı resmi verilerde. Bu yıl aynı şekilde satışlarda düşüş bekliyor musunuz?
Fark devam ettiği sürece düşüş devam edecektir. Bizi en çok zorlayan şeylerden biri bu ons farkı oldu zaten. Bütün sektörü çok zorladı bu. İnşallah en kısa sürede normale döner. Herkes işine gücüne bakar.
Kesme altın satışı iptal edilmesi bitmiş altın takıların satışına ek destek oldu mu sizce?
Vallahi ilk etapta olacağını düşündük ama ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılardan dolayı şu anda iç piyasada ciddi bir daralma var. Ama ekonomi biraz rahatlarsa önümüzdeki süreçte muhakkak bir destek olacaktır diye düşünüyoruz.
Peki son olarak sektöre söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
2025 size başarı getirmesini diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz.